Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkân. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerine olsun. Rabbim Ramazan ayını ümmeti Muhammed için hayırlara vesile kılsın. Tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, yapmış olduğumuz dualarımızı, vermiş olduğumuz sadaka, zekat ve infaklarımızı en güzel kabulle kabul buyursun inşallah. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayının bir diğer adı da Kur'an ayıdır. Ramazan ayına Kur'an ayı denmesinin sebebi Rabbimizin bu ayda Kur'an'ı levh-i mahfuzdan dünya semasına inzal etmesi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı risalet göreviyle görevlendirdikten sonra yine bu ay içerisinde bulunan Kadir Gecesi'nde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yirmi üç yıl gibi bir zaman zarfında Kur'an'ın ayet ve surelerini peyderpey indirmesidir. Allah Azze ve Celle okumuş olduğum ayet-i kerimede mealen o sayılı günler, yani Ramazan, Ramazan ayı ki insanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun ve hak ile batılı birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an'ın kendisinde indirildiği aydır buyurmaktadır. Bu ayet-i kerimeden hem Kur'an'ın Ramazan ayında indirildiğini öğrenmiş oluyoruz, hem de Kur'an'ın indiriliş maksadını, amacını e, öğrenmiş bulunuyoruz. Demek ki Kur'an insanlar için bir hidayet rehberi olarak doğru yolun ve hak ile batılı birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Ramazan ayında indirilmiştir. Kur'an insanlık için bir rehberdir. Kur'an müminler için bir hidayet kaynağıdır. Kur'an müminler için bir şifadır. Aynı zamanda Kur'an kafirler için, inkarcılar için ise bir körlüktür. İşte bu hakikatleri biz Kur'an-ı Kerim'den öğrenmekteyiz. Değerli kardeşlerim, bizler Allah Azze ve Celle'ye kulluk yapmakla mükellef e, varlıklarız. Allah Azze ve Celle bizleri kendisine kulluk yapmamız için yaratmış. Peki biz bu kulluğu nasıl yapacağız? Kulluğun zirvesi olan en başta sahih bir şekilde Allah Azze ve Celle'ye nasıl inanacağız?
Bu inancımızın gereği olarak salih bir şekilde Allah Azze ve Celle'ye nasıl e, itaat edeceğiz ve hangi amelleri Allah Azze ve Celle'ye, Allah Azze ve Celle'nin istediği şekilde takdim edeceğiz? İşte bütün bu soruların e, ve daha birçok sorunun cevabının içerisinde bulunduğu bir kitaptır Kur'an-ı Kerim. Bizler Kur'an'a e, tabi olduğumuz sürece, Kur'an'ın e, rehberliğini e, kabul ettiğimiz sürece yeryüzünde e, her zaman için adaletin, iyiliğin, güzelliğin, ihsanın temsilcileri olmuşuz ümmeti Muhammed olarak. Ama Kur'an'la aramıza mesafe koymaya başladığımız andan itibaren işte o zaman zalimlerin zulüm kırbaçları hiçbir zaman bu ümmetin üzerinden eksik olmamış. Bizler Kur'an'a tutunduğumuz zaman yücelmişiz, destanlar yazmışız, insanlığa bir umut olmuşuz. Ama Kur'an'la aramıza mesafeler koyduğumuz zaman işte o zaman maalesef hem dünya adalete susamış, iyiliğe, ihsana susamış, hem de bunların temsilcisi olmakla görevli olan bizler bu e, muhtevaya, adaletin gereklerine ciddi anlamda susamışız değerli kardeşlerim. İşte e, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an'ı tarif etmiş olduğu e, bir hadis-i şerifte e, Kur'an'ın ne demek olduğunu ya da ne demek olmadığını en güzel şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, bizlere beyan etmiş bulunuyor. Efendimiz, Kur'an hakla batılı, yanlış ile doğruyu ayırandır diyor ki az evvel okumuş olduğum ayet-i kerimenin bir tefsiri sadedin, tefsiri sadedindedir. Devamla onda hiçbir zaaf yoktur. O ciddi olmayan bir söz, bir oyun ve eğlence değildir. Allah Azze ve Celle insanlarla e, insanlara şaka yapmıyor, şaka indirmedi değerli kardeşlerim. O Allah'ın ciddi bir sözü, insanları uyardığı, insanları ikaz ettiği bir kitabıdır. O Allah'ın tutunacak kopmaz sağlam ipidir. Eğer biz bu ipe sarılırsak, bu ipe tutunursak, e, bu ipin bizi taşıyacağı menzil Allah Azze ve Celle'dir. Yine Kur'an zikri hakimdir. Zikri hakimdir. Kendini ona ayarlayanlar asla yoldan çıkmazlar. Evet, kendini ona ayarlayanlar asla yoldan çıkmazlar. Zaten bu hakikati Efendimizin bir başka hadisinde, Sırat-ı Mustakim'i anlattığı hadisinde e, ki şöyle e, diyor ki Allah'ın e, Sırat-ı Mustakim'inin sağında ve solunda duvarlar vardır ve bu duvarlara açılmış kapılar vardır. Bu yolun başında ve ortasında uyarıcılar vardır. İşte yolun başındaki uyarıcılar, yolun başındaki uyarıcı ve ortasındaki uyarıcı, insan bu kapılara doğru yöneldiği zaman e, asla o kapılardan girmemesi gerektiğini, e, dosdoğru bir şekilde yürümesi gerektiğini hatırlattığını bir başka hadis-i şerifinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam izah etmekte ki işte o yolun başındaki uyarıcı Allah'ın kitabıdır. Ee, biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bu hakikati öğrenmiş bulunuyoruz. Evet, onunla konuşan diller söyleyeceklerini karıştırmaz. Kur'an'la konuşan diller söyleyeceklerini karıştırmaz. Alimler ona doymaz. Çok okumakla eskimez, yıpranmaz ve bıkkınlık vermez. Onun insanı hayrette bırakan yönleri asla bitmez. Onunla konuşan doğru söyler, onunla amel eden ve onu uygulayan mükafatını alır. Onunla hükmeden adaletle, adaletle hükmetmiş olur. Kim ona çağrılır ve onun yolunu tutarsa doğru yolu bulmuş olur. Karanlıklardan aydınlığa çıkış yolunu gösteren bir kitaptır diye çok güzel, çok veciz bir şekilde Kur'an'ın ne demek olduğunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere e, izah etmekte. Değerli kardeşlerim, işte böyle bir e, kaynağa sahibiz. Yani dünyanın, e, Müslümanların haricindeki dünyanın sahip olmadığı böyle bir değere, böyle bir hazineye sahibiz. Peki biz bu değerin, e, bu hazinenin ne kadar kıymetini biliyoruz? Gereğini ne kadar yerine getiriyoruz? İşte her nefsin e, kendi e, tefekküründe sorgulaması gereken e, ve cevabını düzgün bir şekilde ver, vermesi gereken bir soru bu aslında. Bizler gerçekten bir hazineye sahibiz. Dünyanın, yani İslam dünyasının haricindeki dünyanın Böyle bir hazinesi yok, böyle bir değeri yok, böyle bir rehberi, böyle bir efendim hidayet kaynağı yok. Bu bizlere has bir şey ama bizler bu değerin, bu hazinenin ne kadar farkındayız? Bu da her birimizin kendisine sorup cevaplaması gereken bir husus. Bakın değerli kardeşlerim, sözlerimi toparlarken Kur'an'ın bir şefaatçi olduğunu asla unutmayalım. Yani bakıyoruz Kur'an'ın ayetlerinden bir haber, bazı kardeşlerimiz kendilerine kendileri gibi şefaatçiler bulmaya çalışıyorlar. Hayır. Yani Kur'an gibi bir şefaatçi varken bizlerin başka şefaatçilere ihtiyacı yok. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin huzurunda bizlere şefaat edecek bu kitaptır değerli kardeşlerim. Ve Allah'ın müsaade ettiği kimselerdir. Ama en başta bu kitabın bizler için şefaatçi, eğer okursak, emirlerini tutarsak, nehirlerinden kendimizi uzaklaştırırsak bu kitabın bizlere şefaatçi olacağını asla unutmayalım. Bakın, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dadısı bu hakikatleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan o kadar güzel bir şekilde talim etmiş ki Efendimizin vefatından sonra kendisini ziyarete giden Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'i gör, gördüğü zaman ağlamaya başlıyor. Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ali efendilerimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından dolayı ağladığını düşünerek ona Efendimizin vefatına mı ağlıyorsun dediğinde diye sorduklarında hayır diyor, ben Efendimizin vefatına ağlamıyorum. Peki ya niye ağlıyorsun diye sorduklarında ben gök kapılarının insanlığa kapanmasına ağlıyorum diye müthiş ve muazzam çağlar üstü bir cevap veriyor değerli kardeşlerim. Bakın biz bunun ne kadar farkındayız. Yani Allah Azze ve Celle zaten artık Kur'an'la beraber insanlığa yeniden bir peygamber ve kitap göndermeyecek. Yani evrensel olan kitap ve evrensel olan bir peygamberin e, bizlere mirasını taşımaktayız. Fakat biz bu mirasın ne kadar farkındayız? İşte aslında İslam dünyasının hali pürmelaline baktığımız zaman e, çok da farkında olmadığımızı çok rahat bir şekilde ifade edebiliriz. Kur'an'ın şefaatiyle beraber değerli kardeşlerim, şunu da unutmayalım ki Furkan suresinin bizlere hatırlatmasıyla Kur'an'ın Bir de mehcur bırakılması var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Rabbimizin huzurunda ümmetinin Kur'an'ı mehcur bırakacağından bahsetmekte ki işte o zaman da Kur'an'ın bizlerden şikayetçi olmasını e, biz kendi üzerimize çekmiş oluruz ki Allah muhafaza Kur'an bize şefaatçi değil. Bizlerden şikayetçi olursa Allah'ın elinden bizleri hiç kimse kurtaramaz, hiç kimse alamaz. Değerli kardeşlerim, işte Ramazan bu hakikatleri yeniden anlamanın, yeniden kavramanın, yeniden tefekkür etmenin bir e, mektebi olmalı bizler için. Kur'an'ı bu ayda özümseyerek, Kur'an'ı anlayarak okumaya gayret ederek e, bundan sonraki hayatımız için önemli olan hususları not ederek bizler Kur'an'ı okumalıyız. Ee, Kur'an'a asla mesafe koymamalıyız. Kur'ansız bir günümüz, Kur'ansız bir zamanımız olmamalı. Eğer böyle bir hata yaparsak inanın ki bedelini asla ödeyemeyiz. Rabbim Kur'an'la geçirilen bir ömrü, Kur'an'ın rehberlik ettiği bir ömrü cümlemize nasip eylesin. Yeniden Rabbim tutmuş olduğunuz oruçları kabul buyursun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli kardeşlerim.